Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven oynayacağız ama insanları trolleyeceğiz. Karakterim nasıl arkadaşlar? Bence güzel. Mük. Hele şapkama ben aşık oldum zaten. Şimdi giresim geldi Brookhaven'ın içine. Böyle Türk kişiler vardır diye umut ediyorum. Bakalım böyle. Aa, var var aynen arkadaşlar. İçinde. Şimdi bakalım. Şimdi ilk trollümüz arkadaşlar. Aras Kargo şey yapacağız. Arkadaşlar box'u bulalım. <laughs> Tamam. Şimdi buraya Aras yazacağız. Tö Aras bizim okulda e, <laughs> bizim okulda birisi. Yani bizim okuldan bir isim yani. Şimdi gidelim. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar bakın. <laughs> Kutuyla gidince daha şey oluyor. Önden nasıl görünüyorum acaba kutuyla şey bakalım. Elim yalnız mükemmel. Şöyle dur şimdi. Elimi ayarlayayım. Bence arkadaşlar bu böyle uzatır gibi. Bence böyle daha iyi. Yalnız sanki okuldaki arkadaşım yazmış gibi değil mi? <laughs> Neyse şimdi gidelim. Ben neden yürüyorum acaba? Ben bir ev bulayım, geleyim size. Şimdi arkadaşlar böyle bir ev buldum ama burası yani şey herhalde. Büyük ihtimal yabancı çünkü şey yazıyor. Ama buralarda neler yazıyor? Yalnız bence kesin hepsi yabancı ya. Erik. Bence bu Türk. Şimdi nasıl gireceğiz? Bir saniye. Selamın. Yok bir şey ki, devam. Devam et, devam, devam, devam. Kardeş. Allah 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 ya. Ya. Şimdilik. Kardeşim ne bakıyorsun? Çay var, simit var. Ne bakıyorsun yani? Bak. Gidelim. Ana arkadaşlar onun eviymiş. Bir saniye. Bir saniye. Onun eviymiş. Ben a, abi görüşürüz, tamam. Özür dilerim ya. Pardon. <laughs> Şimdi arkadaşlar aralarda boş konuşuyor olabilirim. Bak düşünsene. Belki bu Türk olabilir mi acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Ateşliyorlar. Ateş.
İçeride mi acaba? Aha. Ya yazdım belki. <clears throat> Türk mü? Türk mü? Türk müsün? Ana. Türk müsün? Tamam aldın kargonu, hadi git ya. Allah Allah. Bu bana silah mı çekti? Bu bana silah çekti arkadaşlar. Gördünüz, hepiniz şahitsiniz. Bana silah çekti. Neyse savaşı bırakalım artık. Arkadaşlar şimdi başka trolleme işlemine geçeceğiz. Şimdi nasıl bir troll yapsak? Bakalım buralardan. İyi arkadaşlar, bakalım, bu Türk değil. Ben şimdi şey yapmak istiyorum, böyle evinize haciz geldi falan filan. Öyle bir şeyler yapacağım. Gönlüme eşekler. <laughs> Neyse bu zaten şey. Bu bu da yabancıdır büyük bir ihtimal. Şimdi ana merkeze gideyim. Ben geleyim. Allah! <laughs> Arkadaşlar acıkmıştım da birazcık. Neyse. Birazcık çikolata alayım da. Arkadaşlar bu bence şey olmadı yani, trolleme olmadı. Neden diye sorarsanız yani bulamıyorum. Yapacak bir şey <laughs> bulamıyorum yani. Arkadaşlar özür dilerim. Özür diliyorum. Yani şeyden dolayı özür diliyorum. Boş bir takılma şey oldu.
O zaman şey olsun video başlığı. Brookhaven'da boş takılma olsun, tamam mı arkadaşlar? Çünkü neden diye sorarsanız yani şu an bir şey, yapacak bir şey bulamıyorum yani. Yok. Kesinlikle yok yani. Neyse arkadaşlarım, olsun. Özür dilerim başta trolleme dediğim için. Aa, gitti. Bir şey yapacağım. Şimdi kuaför mü olsam acaba? Şimdi bir şeyler yapalım bakalım, ne yapalım. Uzun bir video olacak bu ara arkadaşlar bu. Şimdi. Ya buraya pembe mi konulu? Allah aşkına siz deli misiniz ya? Ya ne kelimesi? Kelime değil, kelime değil. Değil, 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 değil. Bak arkadaşım. Siz işte ya şöyle ya. Bu renk, o renk neydi yani? Şöyle bir renk yapar insan. Neyse biz buraya yaptık mı yaptık, şimdi gidelim <laughs> arkadaşlar. Mahvettik, şimdi mahvettiğimizi gidelim. Kaçalım, uzaklaşalım. Ya ne yapabilirim arkadaşlar? Arkadaşlar bu ara e, buraya kadar geldiyseniz eğer herkesten çok teşekkür ederim. E, yorumlara yazın. Yani yorumlara yazabilirsiniz istediğim Roblox'ta istediğiniz bir oyun oynamamı istiyorsanız. Yazabilirsiniz çünkü oynayacağım. Yani istediğiniz bir oyunu yazın, ben o oyunu oynayacağım sizin yorumunuzu koyup. Bu arada arkadaşlar bu videoyu editlemeden koyacağım. O yüzden bakalım güzel olacak mı? Merhaba. Nasılsın? <laughs> Arkadaşlar bana soruyor. Hayır. Var ne şu an? <laughs> Hani böyle video çekerek hani yapıyorlar ya, favori şarkını ne diyorlar, koyuyorlar. Bak. Şu an video çekiyor. Arkadaşlar yüzde bir milyon yapıyor yani. Bir daha dediğine göre. Ee, ne yapayım ben de? Arkadaşlar çok iyi yalnız şu anda. Bir saniye. Dur şimdi. Dur dur dur. Dur. Gidiyorum.
Sen buyurun. Ha?
Bir saniye arkadaşlar.
Ha? Hepsini yiyor.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaş video çekiyor. Ay arkadaşlar video içinde videolandım. <laughs> Değişik ne? Ana tövbe estağfurullah. Kardeşim öyle ko... <laughs> Ama neden yazmadım? Kanalımın adı ne? Adını soracağım. Ay. Sen de benim ay dasın. Bakarsın. İsmim. Bak arkadaşlar hello diyor. İsmimi yazacağım şimdi arkadaşlar. Nerede benim kullandığım şey? Yiyecekler yerinde miydi acaba? Nerede? Arkadaşlar kanalımı yazıyorum.
Evet,
Peki eşinle İstanbul'da tanıştınız.
Tabii evet, biz burada bu hali burada zaten yeni oldu. Nasıl tanıştık? Biz komşuyduk. Yan yana oturuyorduk yani. Sonra işte bir dört sene falan böyle hiç o gözle birbirimize bakmadık. O beni fark etmiş sonra işte.
Ha, sen onu fark etmedin. O seni.
Yani ben o gözle bakmıyordum açıkçası. Bir de on yaş var aramızda.
Arkadaşlar kanalımın adını söylüyorum.
Ben e, bazen abi olarak şey yapıyordum. Yani o gözle bakıyordum. Aynen öyle.
Bunun şeyi ismi neydi?
Evet, evet. Sonra abi oldu eş.
Peki.
Evet.
Tamam abla, peteğin altına
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Evet.
Haydi görüşürüz.
kapatalım güzelce. Perdemizi çekelim.
Bye.
Vallahi yerleri falan gayet güzel.